Evet, bugün sizlerle birlikte yeni ikinci mini projeksiyonumu inceleyeceğim. Bu taşınabilir olan projeksiyonumuzu inceleyeceğiz. Philips'in PİCOPİX bir mini projeksiyon cihazımız var Philips'in. Şöyle lense gösterdiğim zaman zaten şunu göreceksinizdir. Şöyle yaptığım zaman da şöyle tam, hatta şöyle göstereyim. Görüntüyü pek göremeyebilirsiniz ama o da şöyle tavana verdiğim zaman, yani çok bir tavana verdiğimde zaten görüntü görüyorsunuz, şöyle veriyor. Elimizdeki bulunan cihazımızın giriş çıkış portlarına bakalım bir. Çok küçük, minik, ufak bir projeksiyonumuz var kendisi. Şurada açma kapama düğmemiz var. Ee, hemen şuradan çıkış birimlerini de göstereyim. on iki volt iki amper istiyormuş. Ee, model P, P P X yirmi dört seksen, e, taşınabilir mini projeksiyon kendisi. Şurada bir tane tripodumuz var. Çıkış birimlerine bakalım. Bir tane şurada D C girişimiz, U S B girişimiz, S D kart girişimiz, mini H D M I'miz var. Şurada da bir tane kulaklık girişimiz var. Ha, S D kart olarak da SanDisk'in otuz iki gigabaytlık, e, kırk sekiz megabayt yazıp okuyabilen bir S D kartımız var içerisinde. Kart bir tek bunlara destek veriyor. Bunun içerisindeki işletim sistemi standart bir işletim sistemi var. Öyle çok büyük bir Android işletim sistemi yok ama bundaki herhangi bir çıkış birimini de yine buna bağlayabilirsiniz. Bilgisayar, konsol gibi. Şöyle tam netleştirerek duvara vermeye çalışacağım. Heh. Şöyle verdim ama ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum. Şöyle ekrandan şöyle verirsem sanki daha iyi olacak. Şöyle netleştirirsem. Heh. Şöyle zaten çıkış biriminden direkt yukarı aşağı sağ sol yapabiliyorsunuz. Burada H D M I bir, H D M I iki olarak zaten gözüküyor. Burada ben denemelik olarak birkaç tane film atmışım. Şimdi ana ekrana gelsin. Fotoğraflar, resimler, ayarlar olarak. Şöyle analiz etsin bir. Bunun içerisinde bir S D kartımız var. Bir dahili alanımız var. İki, dahili alanı iki gigabayt bir şey tutuyor. Burada istediğim bir filmi açabilirim. Hatta şu Arok'u bir açalım. Çok kısa. Bunda sorun var demek ki. Açmadı çünkü.
O zaman hayali sürücüden bir tane bir sahne lazım. Çok kısa. Şöyle gördüğünüz gibi duvarı pek yansıtamıyorum ama şuradan ne kadar görünebilirse o kadar sizin için iyidir diye düşünüyorum. Cihazımız bu kadardı zaten. Çok küçük, ufak, minik bir projeksiyonum var. Bununla birlikte ikinci projeksiyonumu almış oldum. Şöyle tam netleştirirsem hatta şöyle gözükecek. Şöyle yakınlaştırayım. Yani şöyle yakınlaştırırsam zaten ekranı daha rahat görürsünüz. Şuradan işte videolar, kaynak, e, resim galerisi içerisinde kendilerinin var. Resim olarak çok fazla bir şey yok. S D karttaki alanını gösteriyor. Bir de dahili alanı gösteriyor kendisi. Burada herhangi bir videoyu açıp izleyebilirsiniz. Öyle. Mesela Hızlı ve Öfkeli'den bir sahne açayım. Video telife gireceği için hemen kapatacağım. Ee, böyle çok küçük bir projeksiyonumuz elimizde vardı. Ben bunu çok önceden ne kadar almıştım? yedi yüz liraya mı sekiz yüz liraya mı ne almıştım arkadaşımdan? Evet, sizlerle bugün birlikte Philips'in PİCOPİX e, mini taşınabilir projeksiyonunu incelemiş olduk. E, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.